Herkes çeneme ne olduğunu sorup duruyor ve bu kapattığım hali bu arada. Kapatıcı sürdüğüm hali. Çok konuşmak istemiyordum. Çok da söylemek istemiyordum açıkçası. Çünkü böyle bir bilgiyi neden söyleyeyim diye düşünüyordum. Ama çok fazla sorun olunca yayında falan da soruyorlar. Artık rahatsız oldum. Ben söyleyeyim, bir daha da bana bunu sormayın. Ee, trafikte sağ şeritten giderken orta şeride gidecektim. Tam köprünün orada yaşandı. Dün yaşandı bu olay. Sinyalimi verdim, orta şeride geçtim. Ondan sonra arkamdaki araba sürekli kornaya basmaya başladı. Bir kornaya bastı, iki kornaya bastı, üç kornaya bastı. Ben de camı açtım. Sadece dedim ki niye kornaya basıyorsunuz beyefendi dedim. Adam arabadan indi. Arabamın kapısına doğru. Arabamın kapısını açacak. Ben indim arabadan. Baktım. Bana bir tane tokadı bir koydu. Bir tane yumruk attı. Sonradan tabii herkes arabadan indi falan. Adamı aldılar üstüm. Sonra adamı üstümden aldılar. Ama adam böyle şey, gözü döndü. Yani sanki çok büyük bir tepki vermişim gibi. Sadece bu şekilde böyle camı açtım. Beyefendi ne yapıyorsunuz dedim. Adamın arabasından inmesiyle seni öldüreceğim demeleri başladı. Üstüme yürüdü. Arabanın kapısına doğru koşuyor. Birden korktum ama bir deli de cesaretim var ya, kapıyı açtım. Ben de indim. Tokadı bana bir koydu. Sonra bir tane yumruk attı direkt. Ben zaten hani o an düştüm yere. Ondan sonra neyse kendime gelemedim böyle bayağı bir. Sonra işte araya falan girdiler. Adamı falan tuttular. Allah'tan tam o köprünün orada yaşandığı için hemen polis geldi falan böyle. Polis tutanak falan tuttu. Benim de darp raporu almam falan gerekiyordu. Çok da uğraşmak istemedim açıkçası. E biliyorsunuz ki daha önce eski sevgilimle bir mahkemem vardı. Dayak yedim. Gitmiş mahkemeye işte psikolojim iyi değil tarzında özel psikiyatrisinden rapor almış. Mahkeme da mahkemeyi kazandı. Yani onun için hani bu ülkede çok fazla kadına şiddetin e, bir kale alındığını düşünmüyorum. Ondan dolayı da darp raporu falan almayı düşünmedim. Ama tutanak falan tuttuk işte. Yani olay bundan ibaret. Çok da konusunun açılmasını istemiyorum. Gayet iyiyim, gayet motivem iyi, gayet bir sıkıntım yok. İyiyim. Ee, teşekkürler.
Ezberleri bozalım.
Temizlik başlasın! Manyak ben yine girişti temizliğe. Enerjimiz harika. Moral bozmak yok. Tertemiz yapacağım şimdi. Az kaldı. Bunları da katladım. Makine de çalışıyor. Evet, okey. Bunları alacağım. Size bu arada bir tane çanta göstereceğim. Çok güzel birazdan.
Stop chasing people.
Sabah sabah bir şey gelmiş. Merak ettim, beraber açalım dedim. Ay yine geç uyandım, on bir saat ya. Son işim var. Bugün saçımı boyatmaya gitmek istiyorum. Çok kişi yap demiş, çok kişi de yapma demiş ama ben çok sıkıldım bu saç renginden. Anlatamıyorum. Ama denizde falan da çok yakışık. Aa. Hmm. Sen çantanda çok yükler taşıyorsun ama ben bu yüklere ortak olmaya varım. Bu kim be? Ay inanılmaz değişik oldu. Wow, çok güzel bir cüzdan. Ama kim gönderdi bunu? Yok mu ayol, bir yerde yazmıyor mu? Bir yerde yazmıyor. Ay, ama çok güzel cüzdan. Neyse, kim gönderdiyse bilsin ki çok güzel günlerde <laughs> kullanacağım. Arkadaşlar herkese merhaba. Size birbirinden güzel iki tane çanta göstereceğim. Bunu bana göndermişler. Çok teşekkür ediyorum öncelikle inceleyin. İşte bu en favori şarkım. Şimdi bugün fabrikaya uğradım. Normalde şirkete gidecektim, gidemedim. Zamanım yok. Fabrika olayını unuttum. Mehtap da bende olmadığı için kafam beynim yanıyor. Ay ben bu erkekleri... Şimdi İstinye'ye doğru geçeceğim. Ya şöyle bir olay var. Ee, ne yazık ki hmm, bugün biraz geç geldim. Çok fazla bakamadım fabrikada şeylere. Şimdi kendi özel tasarımlarımı yaptırtmak istiyorum. Kendi ismimi, amblemimi yaptırtmak istiyorum. Ondan dolayı da ismi nedir? Hı, çalışıyor değil mi? Ondan dolayı da İşte fabrikaya uğradım. Ee, kendi amblemlerimi oluşturup daha çok yabancı ülkede olan kıyafetleri kendim böyle e, bakıp araştırıp ya da tasarlayıp kendim de beğendiğim ürünleri daha çok diktirmek istiyorum. Çünkü dükkan açtığım zaman al sat değil de daha çok kendi ismim de olsun istiyorum. Hem franchiser'da vermek istediğim için e, öyle düşünüyorum. Yani çünkü al satta franchiser veremem. Niye? Çünkü ürünlerin üstünden para kazanamam. Sadece bir kere verip biter yani. Dediğim gibi bir kere franchise'da parayı veririm ama benim sattığım ürünler farklı, onun sattığı ürünler farklı olur. Ya da aynı olsa bile başka şeyin markası amblemi neden olsun, Elisa Durulay olsun. Bu arada soyadımı biliyorsunuz ki benim babamın soyadı farklı, benim soyadım farklı. Ben soyadımı e, o zamanlar akrabalarım görmesin falan diye değiştirdim. O fenomen olacağım tabii. TikTok'la bir buçuk milyon olacağım, burada iki yüz bin olacağım. Hiç düşünmeden yaptım. Şimdi de kimlikte değiştirmek istiyorum. Çünkü haberlerim de hep Elisa Durulay Google'da. Onun için e, avukatımla onu konuşacağım. E, soyadımı tamamen değiştirip Durulay olmak istiyorum. E, ya bir şey söyleyeceğim. Neden soyadımızı ailemiz koyuyor? Neden babamızın olduğu yerli olmak zorundayız? Değiliz abi. Ben annemin olduğu yerliyim. Ben Adanalıyım. Bitti bu kadar. Ya da doğ, doğup büyüdüğüm yerliyim. Ankaralıyım. Babamın soyadı Karagöz mü? Hayır abicim, ben Durulay'ım. Bu kadar. Bitti. Herkesin algısına göre yaşamak zorunda değiliz. Bu arada tişörtüm güzel gözüksün diye kemer takmamıştım ama kemersiz de hiç yapamıyorum ayol. Çok alışkanlık haline geldi. Bir tane kız takipçim demiş ki abla sevgilim beni aldattı ama çok seviyorum, ne yapmalıyım? Ayrılıp yenisini bulmalısın aşkım. Anladın mı tatlım? Ayrılıp yenisini bulmalısın. Milyonlarca erkeğin arasında sadece o kalmadı. O bok suratlı kalmadı yani. Hayır yani beğendiğiniz de beğendiğiniz olsa. Bir boka benzemiyorlar. Ayol bir de bizim Türk kızları aynı Hint kızlarına benziyor. Vallahi bak öküze tapıyorlar. Ben anlamadım bu işi. Yemin ederim yani. Ne bu? Yani kıskançlık. Babanız evde kıyafetinizi karışıyor. Benim kıyafetimi karışıyor. Erkek arkadaşınız karışınca beni seviyor, beni kıskan. Böyle bir şey yok. Böyle bir mantık olamaz yani. Ee, kıskançlık ve e, kısıtlama çok ayrı şey. Sahiplenmek çok ayrı şey. Sahiplenen erkek kadınını sahiplenir. Ne giyerse, ne yaparsa yapsın onun arkasında durur. Çünkü bilir ki kadının yanlış bir şey yapmayacağını. Canım bu kadar nokta. Öküze tapmayın, tamam mı canım? Tapmayın, taparsanız e, bir öküzle ömür boyu e, möğlersiniz yani. Öküz möğlemiyor ama inek möğlüyor değil mi? Neyse siz inek olur möğlersiniz, öküz olur takar size boynuzunu. Hurra hurra girişirsiniz, bir şeyler olur yani. Neyse ben şuraya bir geçeyim. Ha. Öyle yani, öküze tapmayın. Ayol siz bir ay parçasısınız. Çok değerli bir varlıksınız. Siz bir kadınsınız.
Sizin yanınızda sizi değerli hissettiren mükemmel insanlar olmalı yani, anladınız mı? Sizden bir tane daha yok ha bu dünyada. Siz çok özelsiniz. Boş verin giden gitsin. on senem sürdü abicim, beş senem sürdü. O beş senede öğrenmen gereken her şeyi öğrendin aslında, farkında değilsin. Allah bazen senin görmediğin şeyleri görür, duymadığın şeyleri duyar ve e, seni ayırır bir şekilde. Anladın mı? Onun için hiç pişman olmayın hayatta, hiçbir şey için. E, Allah her şeyin hayırlısını bilendir canım. Yine iman power Elisa. Ayol size karılara laf anlatacağım diye yolu kaçırdım. on beş dakika yol uzadım. Zaten trafik ana baba günü. Bir de laftan anlamıyorsunuz. Vallahi öldüreceğim artık. Saçınızı başınızı yolacağım sizin. Biraz akıllanın canım. Bak sizin yüzünüzden trafik. Eğer dinlemezseniz beni var ya mahvederim sizi. Dinle kız. Görüyorsun storylerimi. Dinle beni, tamam mı? Yap bu dediklerimi. Boş ver, umursama, görme. Onunla olan fotoğraflarını sil. Onunla gittiğin yerlere gitmemeye çalış. Ondan sonra bir kalemde sil. Fake'ten make'ten bakmalar makmalar yok. Fake hesap bile kullanma kız. O kadar e, önemsizler ki. Hiç, hiç bakmaya değmez. Kalam ama o sizi izleyecek. Hep mutlu storyler, göndermeli storyler falan yapmayın. Hep mutlu, harika, ayakta, güçlü. Böyle durun. Bakın köpeğiniz olacak. Ama yine yüz vermeyin. Kaybettiğini anlasın sizi. Bir yapan bir daha yapar. Okey, let's go. Hayır, bir de iki lafımın biri ayol, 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 ayol. Yani ayol, ayol ne oluyor? Neye ayoluz? Ayol! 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 Dur lan şu çocuğa bir para vereyim. Kapatıyorum story'yi. Ah biz kadınlar pire deve ederiz de öküz adam edemeyiz. Şeytanın bacağını kıracağım diyeceğim de erkeğe şiddete karşıyım. Yoksa biliyorsunuz. Bu söylediklerim de herkes üzerine alınmasın. O üzerine, onlar üzerine alınsın. Her erkek üzerine alınmasın. Ee, havalar da serin, üşütürsünüz. Herkes üzerine alınmasın söylediklerimi.